Şimdi bu cezasızlık meselesi derken tabii ki polisin yetkisi acaba yeterli mi? Ya da burada bir özgürlük güvenlik dengesizliği ya da var mı gibi pek çok soru ortaya çıkıyor. Hem izleyicilerimizden hem de polis memuru izleyicilerimizden yorumlar var. Mesela bir izleyicimiz Türkiye'nin ruh halini ortaya koymuş. Ruhsal hastalıklarda dünya ikincisiyiz diyor. 2024 Dünya Mutluluk Raporu'nda 98. olarak en mutsuz ülkeler arasındayız. Şaşırdık mı? Ben şaşırmadım. Eksik nerede diye sormaya gerek yok demiş bir izleyicimiz. Polis suçludan kaçıyor, eğitimi eksik. Tarkan Türkkan'ın yorumu bu şekilde. Acaba olabilir mi? Bu soru konuşuluyor özellikle son olaylarda. Çünkü bir yandan da şöyle bir tablo var, hayatımızda bir gerçek var. Üniversite mezunu olan farklı bölümlerden, örneğin öğretmenlik okuyarak, örneğin mühendislik okuyarak iş bulamadığı için sonrasında polis olan çok sayıda şu anda polis memurluğu yapan aktif olarak, yani çekirdekten, polislikten yetişmeyen, üniversite mezunu olup iş bulamayıp polis olmak zorunda aslında tırnak içinde kalan pek çok izleyicimizin, yurttaşımızın, gencimizin olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla acaba bir eğitimde de eksiklik var mı gibi sorular soruluyor. İzleyicimizin yorumu bu şekilde. Bir izleyicimiz demiş ki bu konuyla ilgili, bir gecede yapılacak düzenlemeyle aslında bu konuda her şeyin önüne geçilebilir. Polise kanun lazım ama kimse umursamıyor. Bunlar tesadüf olamaz. Değişiklik yapılması gerekiyor açıklamasını yapıyor. Polisimize Allah rahmet eylesin. Hepsinin yardımcısı olsun. Ancak ben şunu anlıyorum. Kapıda saldırgan beklerken kargocu gibi durulmaz bence. Üstelik ekip halinde. Hiçbiri tedbirli değil. Taksim'de görevdeyken gözünüz her yerde olmalı. Göz telefonda olmaz. Eksik nerede? Eğitimde açıklamasını yapmış. Yine bir izleyicimiz buna dikkat çekiyor. Diğer taraftan bir polis izleyicimiz de şu yorumu yapıyor. Polis müdahale etse müebbetle yargılanır. Müdahale etmese şehit gazi olur. Polis neden müdahale etmiyor örneğinin açık örneği pek çok olayda yaşandı. Kayseri'deki olayı hatırlatarak ifade etmiş. Konya'daki durumda da aynı şekilde. Şimdi Konya'daki durumu bir kez daha hatırlayalım. Neydi? 33 suç kaydı var. 33 suç kaydı olan birisi evinde cinnet getiriyor. Komşuları tarafından polis çağrılıyor. Müdahaleye gittiği anda da polis onu sakinleştirmeye çalışırken elindeki bıçakla, dün haberi verdik, gidip polisi bıçaklıyor. Konya'daki o polis memuru ne yazık ki şu anda yaşam mücadelesi veriyor. Şimdi burada tabii ki yetkinin arttırılması, az önce polis memuru izleyicimizin aktardığı gibi, biz müdahale etsek müebbetle yargılanacağız, en iyi ihtimalle görevden alınacağız diyor polisler haklı olarak. Haklı olarak yurttaşın da sorduğu bir durum var. Çünkü çok sayıda polis kurşunuyla ya da polis müdahalesiyle hayatını kaybeden ya da vücudu etkilenen çok sayıda yurttaşımızın da olduğu, özellikle pek çok toplumsal olayda gerçek. Dolayısıyla bu özgürlük ve güvenlik dengesi ne olacak sorusu var. Polis nasıl eğitim alıyor? Özgürlük güvenlik dengesi nasıl sağlanacak? Şöyle sağlanacak. Hem özgürlük olacak hem güvenlik.
Polis memuru Şeyda Yılmaz İstanbul Ümraniye'de ekip arkadaşının tabancasını alan saldırgan tarafından şehit edildi. İstanbul Beyoğlu'nda nöbet tutan bir polis bıçaklı saldırıda yaralandı ve Konya'da ihbar üzerine bir eve giden polis ekibine saldıran zanlı 7 bıçak darbesiyle bir memuru ağır yaraladı. Polis eğitimleri nasıl gerçekleşiyor? Polisler ne gibi aşamalardan sonra devreye çıkabiliyorlar? İşte bunlar oldukça önemli sorular bu kapsamda. Şimdi teker teker bu çalışmalar nasıl yapılıyor veya nasıl yapılmalı? Bununla ilgili şimdi ayrıntıları dinleyeceğiz. Olaylara müdahalede en önemli nokta iş bölümü ve çevre kontrolü.
Bu personelimizin işi kontak kurmak. Yani bu şahısla iletişime geçmek. Benim işim ise biz buna koruma personeli diyoruz. Ben de yine iki kol mesafesi bir pozisyondayım. Bu mesafeler bizim için önemli. Benim bir elim silahımda net bir pozisyon almışım. Buradaki benim asli derdim şu aslında. Sadece o değil. İletişim halinde olan kontak polisi arkadaşımı aslında koruma noktasındayım.
Aynı kural kapıda bekleyen veya konuşlanan emniyet birimleri için de geçerli.
Velev ki şu anda şahıs kapıyı açtı. Kim ilk gördü? Ben gördüm. Bu sefer ben ilk gören ne oldu şimdi? Ben artık kontak polisi oldum. Yani ilk görüşen kişi artık kontak. Bu sefer onu görebilecek. Ben görüyorum ama eğer kontak polisi görmüyorsa şimdi onu görebileceği bir noktaya ve namlularda biraz karşı karşıya gelmeyecek şekilde o da o pozisyon olacak.
Peki polisin yetkileri neler? Kanunlar neyi öngörüyor?
Polis silahı kullanırken şahsın kolu, bacağı, ayağı gibi genel olarak kendisinin vücut bütünlüğüne zarar verse bile öldürme kastının olmayacağı bir yere ateşlemekle mükellef. Polisin hangi anda silahı kullanıp kullanmayacağı kendi takdirine bırakılmış bir durum. Ama bunu yaparken de özellikle kanunumuz bir zorunluluk şartı olmasa da karşıdaki şahsı uyarma, bu konuda bir ihtarda bulunma ya da ihtar ateşinde bulunma gibi unsurları da polise bir yönerge olarak aslında söylüyor.
Ayrıca uzmanlar müdahale öncesinde polis ekibinin zanlının suç profili hakkında bilgilendirilmesinin önemli olduğunu söylüyor.